Uçağımız adalardan başlayacak, sonrasında kuzeye doğru devam edecek. Birazcık hızlı bir geçiş yapmış olduk. Ama kimsenin büyük büyük itirazlarının olacağını da düşünmüyorum. Ben ne olabilir? İşte Çuma tarafına giden Fenerbahçe belki birazcık sorun yaşayabilir. Next Rüya ilk haritada uçaktan ötürü ciddi süre kaybetmişti. Burada yine belli bir süre kaybedebilir ama atlayışlarda 4 Leones yine görür müyüz?
Oldukça da ortalı bir alan takımlar için hiç fena değil. Uçağın rotası zaten hala görünüyor. Bu rotayla beraber de bu alana itiraz edebilecek herhangi bir takım olduğunu düşünmüyorum ben. Etkili görülecek Kairos tarafından ama tabii yükselti hemen engel oluyor. O Timber da Lats'ı bulmuş. Haberi geldi ama skor haberi henüz yok. Naf'ın üzerinde bir sprey gelse de Arkon'dan. Araç bu mermilerin tutması için oldukça hızlı. Lovazin hemen burada Lats'a yardım elini uzatmak için ona yaklaşmış gibi gözüküyor. Bakalım Solkay neler yapacak.
Hop. Solkay kafayı çıkarttı. Sylas oturttu. Yani müthiş. Müthiş hamle. Timur son noktayı koyuyor. Arka taraftan bir iki deneme var tabii ki. Rob kayanın arkasındaydı ama Lats da düşürüldüğü için Lovazin'le beraber tamamen tıkanmış durumdalar şu anda. S2G erken oyun savaşlarının kaybeden isimlerinden bir tanesi demiştik. Bu sefer açılışı iyi yaptılar. Hata yapmamaları lazım. Kayse ve Sylas bir tarafta oynuyor. 2-2 dağılımda güzel bir baskı oluşturabilirler.
Lats.
Lats bir kez daha indirildi.
Hayır.
Timber denedi. Sol tarafta görüyor aslında ama hayır. Galiba görmemiş. Tekrar çıkarttı. Müthiş flick shot. Timber'dan hiç beklenmedik bir hamle. Kayse yan taraftan geldi. Sylas yan taraftan geldi. Futbolist tek oyuncu Miramar haritası noktalanmaya çok yakın.
Evet, yani problem Ram'da şimdi görülecek burada Timber tarafından ve o da skora dönüştürülünce burada biz günün dördüncü karşılaşmasında Miramar'da futbolistin 16. olarak elendiğini görüyor olacağız. Bakalım alan neler verecek.
O neymiş ya?
Evet, Sürrel'in rotasını ben çizmiştim zaten. Herhalde onu takip ederler diye düşünüyorum. Çok orada işlere bulaşmadan. Çünkü yani oraya bir kere bulaştınız mı işte Regnum Carya, Fenerbahçe, Blaze'in arasında bir kere girdiniz mi çıkmak çok zor olacaktır. Levent etrafından doğulu bir rotasyonla beraber bence sıkıntısız bir şekilde ya da belki de knockout'tan birkaç mermi ya da alınması dahilinde bir giriş sağlayabilirler kendilerine.
Gerçekten çok zor bir alan bu arada. Bütün ekipler için zorlu bir alan. Bir iki takımı eğer sahne dışında bırakırsak. Halihazırda alanda olan Sürel buraya doğru geldi ama canları %20'lere kadar inecekti.
Mermiler.
Diğer tarafta X-Ray ince bir açıdan görülmüş gibi. Arkon takım arkadaşlarına bu sayede bir bölge yarattı ama tabii ki Regnum Carya affetmiyor. İki oyuncuyu birden hızlı şekilde alacaklardı. Leon da yüksek ihtimalle düşecek ve Arda geriye doğru çekilirken canını yenilemesi lazım. Arkon kayanın arkasından evlere doğru yaklaşmak istedi. Orada açıkta kalmak istemedi.
Aç.
Bukka.
Yakın yerde Arda denen silahlardan bir tanesi ama işte kaskı yok. Bu çok büyük bir problem. Üzerine gelen bomba etkili değil. Kendi attığı bomba aynı şekilde etkili değil. Burayı Sürya kazanıyormuş gibi. Yani rakibinin elinden 2'ye 1 pozisyonda burayı aldı. Regnum Carya'yı sahne dışına itti ve dominantlığını gösterdi.
Beşiktaş biraz ortaya kaymak ister mi ondan emin değilim ama yani Deep'in, Fenerbahçe'nin ve Next Rüya'nın işleri oldukça zormuş gibi gözüküyor bana. Bir yer almak kolay olmayacak bu alanda.
Alan büyük büyük problem. Yani herkes için çok büyük problem. Diyecek çok fazla bir şey bulamıyorum ben de. Isınmanız lazım demiştik, vurabilmeniz lazım demiştik. Agresif oyun, agresif oyun, agresif oyun demiştik. Şimdi kralını göreceğiz. Şimdi kralını göreceğiz. Kalse cover fire'ını açıyor şu anda. Supermassive Blaze'e doğru tekrar şöyle bir baktı. Team 1 yine uzaklardan korumaya devam ederken Supermassive Blaze ekibinden herhangi bir oyuncuyu göremediler. Silas'ı içeri sokmayı başardılar. Hemen yanında yine Rip 7 var. Kayseri Timber'da birazdan gelecektir. Deep'e dikkat etmeleri lazım diye düşünüyorum. Beşiktaş onları tabii ki darlıyor ama Deep'in olası bir şekilde kafalarını çevirmesi durumunda S2G'yi gördüğünde söyleyelim, Fenerbahçe arkadan çaktırmadan gelmiş. Yakın bir yerdeler.
Kudur'a doğru mermiler hiç fena değil. Rebellion'dan ip gibi bir sprey ama hemen orada cover'ın arkasına geçecek.
Nox tarafta yakalandı.
Baktırtmıyorlar bile.
Şimdi görüldü ama kendisinin cover olmadığı için birazcık daha ters bölgede kalmış gibi gözüküyor.
Neyse.
Şu anda Frozen yerde yatmasına rağmen tabii ki ona gelebilecek herhangi bir destek yok gibi. Nihat arka tarafta aracını atladı. Bir oyuncu koşmaya devam ediyordu. Yekta köftecisinden indikten sonra headshotların ucundan dönmüştü. Diğer yanda Nihat'ı kaybettiler. Fenerbahçe baskıyı sürdürmek istiyor şu anda. Nox'u tutabilecekler mi bilmiyorum ama Frozen'ı aldıktan sonra, Nihat'ı aldıktan sonra zaten iki oyuncuya karşı çok daha avantajlılar. Onlar ileriye doğru oynamayı tercih etti takım arkadaşlarına. Belki de sonra dönecekler. Sislere doğru, Kudur'a doğru gelen mermiler. Ama Kudur'un yapabileceği hiçbir şey yok. 4 skor Fenerbahçe tarafından. Nox yerde hemen tutulur. Oyun devam ediyor. Herhangi bir kayıp verilmeden.
Evet, bu da çok önemliydi. Xrox da zaten burada bulunacak ve onlar da 13. olarak sıralama puanı alamadan eleniyor olacak Galatasaray Esports. Real de paylaşılmış adeta burada. Dediğimiz gibi onlar da 12. olacaklar ve hiç fena olmayan bir molly yakma hasarı veremeyecek. Ucu ucuna bu arada o hasar kaçıyor burada. Defo içinde tabii şanslı bir an.
Bombalar çekildi. Cenks rakibinin yerini biliyor. Hiç fena bir deneme değil ama gerekli hasar geldi mi? Gelmiş evet, oyuncu yerde. Difo yerdeki isim olacak. Şimdi bir bomba daha çekiyor Cenks. Onu da rakibine doğru biraz daha uzaklara deneme yaptı ama bu sefer başarılı olmayacak artık. Trefe Forza ikilisi ilerlemek istiyorlar. Difo skorunun garantisi geliyor. Kroll sislerin içerisinde kulübenin hemen bitişinde durmaya devam ediyor. Trap, Forza, Cenks Andorra'nın üstüne doğru devam edecekler ama hayır, bir türlü göremediler.
İçeriye doğru şu anda girmeye çalışıyorlar tabii ki. Birazcık başarısız olmuş gibi gözüküyorlar. Trap indirildi. Andorex 3'e 1 pozisyonda ikinci skorda almayı başardı. Forza düştükten sonra Jinx acaba çıkartabilir mi? Andorex'in yanına Crow'dan da ufak bir destek gelince 2'ye 3 pozisyonda çok rahat aldılar burayı. Bir anda 4'e 2'yi 1'e 1'e getirmiş durumdalar şu anda. White sıkıştı. Arka taraftan gelen bir Getso var. Teksi gerçekten müthiş bir giriş yaptı oraya doğru motoruyla beraber. Evde denemeyin. Trap bitiyor. Andorex kanama hasarıyla beraber çok sıkışmış durumdaydı.
Seksi
Önce Crow'u görecekler.
girmemiş.
Hayır, görmediler. Ronda yaklaştı ya, şu an sıralamaya oynuyorlar. White kaçmaya başladı. Kroll herhangi bir şey yapacak mı? White kafayı kaldırıyor. Kaldırdığı yerde indiriliyor. Ve bir anda Getso iki takımdan bir tanesini elediğini fark etti. Bu sayede Fast Wildcats sıralamaya gitmeye çalışıyordu. M4 spray ile beraber Kroll son atışlarını yaptı ama third party o kadar güzel sonuç verdi ki Getso için hem ekstra puanlar hem sıralama geldi. 5 skorları var, 4 oyuncu hayattalar. Tertemiz bir performans Miramar'da.
Kesinlikle öyle nak bile vermediler. Çok güzel bir zamanda oraya doğru geldiler. Uzaklardan takip ettiklerini zaten Killfeed'de görmüştük. O bölgeden aldıkları naklarla beraber. Şimdi ben e-Sports'ta köşede kontrolünü yapmaya devam ediyor. Beşiktaş'ı burada tutmaları gerekecek. Belki Rebellion'dan gelecek bir yardımla bir şeyler yapabilirler ama Ezel yerde. İp için işler çok iyi gitmiyormuş gibi gözüküyor. Sylas orada gerekli dokunuşu yapmış gibi. Ezel üzerinde.
Sylas 727 hasar vurmuş şu anda. Oscar 900 ile kapatmış. Bakalım geçebilecek mi? Maç sonuna tabii ki kalma ihtimali var. Oscar kapattı oyunu ama Sylas devam ediyor. Dokunma. Seksiyi aldı. Fenerbahçe güzel bir baskıyı sürdürmüştü orada ilk savaşlarında. Şimdi ikinci ve üçüncüsüne devam ettirmesi lazım bunları. Beast üzerine doğru oynadı. Rahatlıkla burada bir puan çekti benden. Ben eSports.
Beast yaklaştı şimdi tarafa doğru.
Muz'un mucizeleriyle beraber tabii ki Eren geldi. Çok güzel puanlar toplamıştı ama ikinci bir mucize yüksek ihtimalle gelmeyecek burada. Ve dışarıdan, kulübenin uzaklarından gelmiş o mermi. Nereden geldiğinin önemi yok. Önemli olan oyuncuyu bitirmiş olması. Ben eSports 3. sıradaydı bu karşılaşmaya başlandığında. Ve 6. sırada kapatıyor Miramar'ı. Son maçta bakalım neler yapacaklar. Ipseven yaklaştı. S2G 9 puana sahip.
Orada da bitirdiler bile uzaklardan S2G. Beşiktaş da eğleniyor bir anda.
Ben anlamadım. Ben anlamadım ne olduğunu. Çok ciddi söylüyorum.
Herhalde piklendi diye düşünüyorum ben.
Hiç fikrim yoktu yani ne olduğuyla ilgili.
Yani Beşiktaş pikledi herhalde. S2G de vurdu gibi geldi bana ama tabii ki de çok da farklı olabilir. Oyuncuların açısından izleyemediğimiz için pozisyonu çok, çok da yanlış bilgi vermek istemiyorum ama 3 oyuncunun senkron ölüşü herhalde bir aim savaşına girildiği anlamına geliyor benim gözlerimde ama tabii ki de %100 de emin değilim ben de.
Beşiktaş 12 puanla birlikte aslında oyunu kapattı. Çok da kötü karşılamayacaklardır bunu. Miramar haritasında böyle bir alanda böyle bir oyunda 12 puan itiraz edilmeyecek bir skor. Özellikle hafta içi karşılaşmalarında.
Bence de.
S2G Esports'un ortalama hayatta kalma süresi 19 dakika 55 saniye. Hasarları 2451. 12 öldürmeleri var. Bir bomba çok kaliteli.
Bombalar müthiş.
Fenerbahçe yan tarafa basmaya çalışıyor ama şu anda Nox tabii ki bombayı yiyince kendi canı bayağı bir azaldı. O hızlı baskı devam etmeyecek. Peace'in Groza'sı var. Buna çok dikkat etmeleri lazım. 2 ve 1 bir durumda isteyebileceğiniz ilk iki silahtan bir tanesi belki de burada Groza olacaktı. Sexy şu anda alındı. Groza performansı devam ederken Supresörüyle beraber bir puanı çekiyor Nox'tan. Hemen kulübenin içine doğru girdi. Takım arkadaşını kaldırmaya yönelmedi. Önce bir canını yenilemesi onun için birazcık daha iyi olabilir. Dokunma. Yanda ve Peace şimdi kaldırıyor. Folky içinse oyunun sonuna geldik. Rebellion bir çelme takar mı S2G'ye? Silas'ın canını bayağı bir aldı. Silas 5 öldürmeye ulaştı. Büyük ihtimalle 1000 hasarın üzerindedir şu anda tek başına.
Büyük ihtimalle evet, çok ciddi bir senkronla oynuyorlar. Rebellion'da görülecek ama hayır, güzel bir şekilde kendini yere bırakıyor. Onun yerine ise Peace düşürülen isim olacak.
Ay! Kamera bir Silas'a geçse de şöyle bir baksam diye bekledim ama hayır gelmedi. 1052. 1052 hasarı şu anda tek başına var. Rip 7'dan güzel atışlar geldi. Orada son saniye 3 seviye kask yeleğin etkisiyle birlikte hayatta kalırken bir yandan da yeleği kırılmadan önce bir şeyler daha eklemeyi başarmıştı. Rebellion'a doğru bir headshot. Kendi kaskı yok, yeleği yok, yerine oturttu. 1133 hasar. 1907 Fenerbahçe eleniyor. Rip 7 devam edecek, Silas devam edecek. Kalse'yi acaba kaldırabilirler mi?
Yani emin değilim ama burada artık çok ciddi bir sayı avantajına sahip.
Gerek de yokmuş zaten. Pozisyonu tam fark etmemiştik.
Gerek yokmuş, evet.
Evet, pozisyonu tam fark etmemiştik. Getso eğitleriyle beraber sıralama almaya çalışırken S2G ilk galibiyetine gidecek. Burada 17 skorları vardı. 30 puanın üzerine çıkmayı başaran tek maçta tek takım oldular.
Evet yani beklenti zaten dediğimiz gibi bir beklenti vardı. İlk 3 maç biraz problem yaşanıyor gibi gözükmüştü ama yani o beklentiye zaten cevap vermeleri de bizim aslında benim beklentilerimden bir tanesiydi. Erken de cevap verdiler. Onlar için de net bir oyun oldu. Hem de o üstünüzdeki yükün de kalkmış olması gelecek maçlarda çok daha net bir performansa imza atabileceğinizin de habercisi aynı şekilde. Onlar adına gayet mutluluk verici bir oyun aslında.
14 eğidi var burada.
Yani Loxi'nin tabii anlıyorum çabasını ama <laughs>
<laughs>
birazcık boşa bir çaba. S2G de tahmin etmedi. Birinin alan dışında bu şekilde eğit basmasına, bu kadar eğitle hayatta kalmasına çok alışık değiliz. En azından Miramar'da alışık değiliz diye düzeltmek lazım belki de orayı.
Miramar olunca. Evet.
Hani Eren geldi okey, zaten Sano'nun metası değişti sırf bu yüzden okey ama Miramar değil. Lootsuz, eğitsiz, kasksız, yeleksiz şekilde oyuna devam ettiğiniz bu durumda S2G'den garip bir sahne oldu. Çıkıp şimdi Loxi bir oyuncuyu almaya çalışacak. Kalse'yi açıkta yakaladı. Düşürdü ama puan çekemedi. Düşürdü ama puan çekemedi. S2G ilk galibiyetini alıyor. 30 puanın üzerine çıkan, az önce de söylediğimiz gibi ilk takım oluyor PUBG Mobile Pro League'de tek karşılaşmada.